Davranışlarını geliştirme eğitimi, alkolden ikinci defa ehliyetini kaptıranlar, 2 yıl ehliyetini kaptıranlar Südge eğitimine tabi tutuluyor. Yani bu Südge eğitimi nereden alınıyor? Çok soru soruluyor bununla ilgili. Onunla ilgili bir kısa bilgilendirme yapayım. Arkadaşlar, Südge yani sürücü davranışlarını geliştirme eğitimi İl Sağlık Müdürlükleri tarafından veriliyor. Peki İl Sağlık Müdürlüklerine nasıl başvuracaksınız? Bu eğitimi almak istediğinize dair arkadaşlar bir tane dilekçe. Ondan sonra trafik zabıtası yani trafik polisi ya da jandarma trafik tarafından ehliyetinizin alındığına dair bir belge var. Hani veriyorlar ya işte alkolden alanlar için söylüyorum. O belge ile başvuracaksınız. Bir de nüfus cüzdanınızın aslı ya da fotokopisi, özür hem aslı hem fotokopisi gerekiyor. Son 6 ayda çekilen bir adet fotoğraf istiyorlar. Davranışlarını geliştirme eğitimi, alkolden ikinci defa ehliyetini kaptıranlar, 2 yıl ehliyetini kaptıranlar Südge eğitimine tabi tutuluyor. Yani bu Südge eğitimi nereden alınıyor? Çok soru soruluyor bununla ilgili. Onunla ilgili bir kısa bilgilendirme yapayım. Arkadaşlar, Südge yani sürücü davranışlarını geliştirme eğitimi İl Sağlık Müdürlükleri tarafından veriliyor. Peki İl Sağlık Müdürlüklerine nasıl başvuracaksınız? Bu eğitimi almak istediğinize dair arkadaşlar bir tane dilekçe. Ondan sonra trafik zabıtası yani trafik polisi ya da jandarma trafik tarafından ehliyetinizin alındığına dair bir belge var. Hani veriyorlar ya işte alkolden alanlar için söylüyorum. O belge ile başvuracaksınız. Bir de nüfus cüzdanınızın aslı ya da fotokopisi, özür hem aslı hem fotokopisi gerekiyor. Son 6 ayda çekilen bir adet fotoğraf istiyorlar. Davranışlarını geliştirme eğitimi, alkolden ikinci defa ehliyetini kaptıranlar, 2 yıl ehliyetini kaptıranlar Südge eğitimine tabi tutuluyor. Yani bu Südge eğitimi nereden alınıyor? Çok soru soruluyor bununla ilgili. Onunla ilgili bir kısa bilgilendirme yapayım. Arkadaşlar, Südge yani sürücü davranışlarını geliştirme eğitimi İl Sağlık Müdürlükleri tarafından veriliyor. Peki İl Sağlık Müdürlüklerine nasıl başvuracaksınız? Bu eğitimi almak istediğinize dair arkadaşlar bir tane dilekçe. Ondan sonra trafik zabıtası yani trafik polisi ya da jandarma trafik tarafından ehliyetinizin alındığına dair bir belge var. Hani veriyorlar ya işte alkolden alanlar için söylüyorum. O belge ile başvuracaksınız. Bir de nüfus cüzdanınızın aslı ya da fotokopisi, özür hem aslı hem fotokopisi gerekiyor. Son 6 ayda çekilen bir adet fotoğraf istiyorlar.
Bir de aktif olarak kullandığınız e-posta adresinizi istiyorlar. Bunlarla bu 6 maddeyi saydım size. Bunlarla başvurduğunuz zaman Südge eğitimi için arkadaşlar uzman psikologdan gün veriliyor. Uzman psikolog sizinle görüşme yapıyor ve ondan sonra eğer uzman psikolog uygun görürse, Südge eğitimi için bunu söylüyorum. Tütün ve diğer bağımlılıklar yapıcı maddeler birimi var. İl Sağlık Müdürlüklerinde. Bu birim tarafından size bir aylık yani 4 haftalık bir eğitim veriliyor. O 4 haftalık eğitimden sonra yine psikiyatri uzmanı sürücü olabilir diye rapor verirse şayet onu İl Emniyet Müdürlükleriyle paylaşıyorlar bilişim ortamında. Eğer ki yok bu işte sürücü